Herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Yine muhteşem bir videoyla karşınızdayım. DHD'sinde önümüzdeki bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Aysel'in vedası yaşanacak mı? Diğer videolarımda da bahsettim açıkçası. Aysel'in vurulacağını söylemiştim arkadaşlar. Tabii ki de Cesur karakteri bizleri büyük bir ters köşe yaptı. Aslında normalde annesini değil de İskender'i seçmesi gerekiyordu ama dediğim gibi arkadaşlar burada bizleri büyük bir ters köşe yaptığını düşünüyorum. Aysel karakteri tabii ki de arkadaşlar kendine gelecektir, merak etmeyin. Ben Aysel'in veda edeceğini düşünmüyorum. Aysel karakteri ve tabii ki de Cesur karakteri önümüzdeki bölümlerde bakalım arkadaşlar nasıl bir ilişki içerisine girecekler. Anne oğul arasında neler yaşanacak? Bu konu çok merak ediliyor. Öte yandan bu yaşananların hepsi de Devran'ın üstüne kalacak. Yani İskender bunları Devran'ın yaptırdığını düşünecek ve tabii ki de kısmen Devran sebep oldu bu olayların yaşanmasına. Bakalım önümüzdeki bölümlerde DH'da bizleri neler bekliyor olacak. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşıyorum. Bir sonraki videoda görüşelim. Sağlıcakla kalın.